Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler Genel Başkanı Başbakan Özkan Yorgancıoğlu yaptığı yazılı açıklamada geçicilerle ilgili tartışmaları değerlendirdi. Yorgancıoğlu etkin ve verimli bir kamu yönetiminin hükümetlerin görevi olduğunu belirterek kamu görevine girecek her kamu görevlisinin ve memurun ihtiyaç duyulan alanlardaki becerisini ölçecek sınavlardan geçmesi gerektiğini kaydetti. Yorgancıoğlu sözleşmeleri uzatılmayacak geçicilerle ilgili çözümün anahtarının da yapılacak ilk kamu yeterlilik sınavına bu kişilerin de girip başarılı olması olduğuna inandıklarını belirterek bunun dışındaki bir uygulama ne kamu vicdanını rahatlatmaya ne de kamuda verimliliği artırmaya yardımcı olacaktır dedi. Son günlerde hükümet ortakları arasında yaşanan olayların birilerinin işten çıkarılması ve ekmek parasıyla oynanması olarak değerlendirilmesi ve konunun siyasi istismar haline dönüştürülmesinin ne kadar doğru olduğunun cevabını kamuoyu vicdanına bıraktığını ifade eden Başbakan, istihdamlarla ilgili fırtınalar koparılmasına da siyasi istismar olarak değerlendirdiğini bildirdi. Yorgancıoğlu şunları kaydetti. Sağlıkta, eğitimde, yargıda ve kamu yönetiminde vatandaşa yeterince etkin hizmet verilemiyor diye şikayetler ortada dururken, işe giriş değerlendirmelerinde hiçbir ihtiyaç analizi yapılmadan kamunun hizmet sunma gerekliliğine herhangi olumlu bir etkisi olmayan istihdamlarla ilgili fırtınalar koparılmasını siyasi istismar olarak değerlendirmekteyiz. Bu konuyu vicdan meselesi olarak değerlendirenlere uygulanan işe alma yöntemiyle kamuoyunun yaralanan vicdanını nasıl tamir edebileceğini sormadan edemiyoruz. Böylesi bir iş olanağından haberi bile olmayanların ve mahrum bırakılanların adalete olan inançsızlığı nasıl ortadan kaldırılacaktır? Kamu yönetiminde hizmet kalitesi ve verimlilik nasıl sağlanacaktır? Bizim olaya bakış açımız budur ve bu nedenle de bu olumsuz algının ortadan kaldırılmasının gerekliliğine inanıyoruz. Yoksa hiçbir şekilde birilerinin ekmek parasının peşinde olmadığımızın da bilinmesini isteriz.